Avusturya kampı için yola çıkmaya hazırlanan Ali Koç'tan flaş bir karar geldi.
Jose Mourinho yönetimde
Topuk Yaylası'ndaki birinci etap kampını sonlandıran Fenerbahçe bugün yurt dışı kampı için Avusturya'ya hareket edecek. Galatasaray'ın uğurlu otelini kaptı. Burada Graz kentinde konaklayacak olan Sarı Lacivertlilerde Ali Koç'tan flaş bir hamle geldi. Ali Koç konaklama için Galatasaray'ın 2 sezondur kamp yaptığı ve gelen şampiyonluklar nedeniyle artık uğurlu kabul edilen Bad Waltersdorf kasabasındaki otel ile anlaştı. Okan Buruk rahatsız. Ali Koç'un kendilerinden önce davranarak uğurlu otele rezervasyon yaptığını duyan Okan Buruk'un bu durumdan oldukça rahatsız olduğu iddia edildi. Fenerbahçe'nin bu hareketi sosyal medyada gündem olurken Galatasaray taraftarları Ali Koç'a tepki gösterdi. Fenerbahçe 3 hazırlık maçına çıkacak.
2 ila
13 Temmuz tarihleri arasında burada kamp yapacak olan Fenerbahçe 6 Temmuz Cumartesi Admira Wacker ile, 10 Temmuz Çarşamba Hajduk Split ile 13 Temmuz Cumartesi ise Strasbourg ile hazırlık maçında karşı karşıya gelecek. Galatasaray Avusturya'da turnuvaya katılacak. 11 Temmuz tarihinde Avusturya'ya hareket edecek olan Galatasaray ise burada 27 Temmuz tarihine kadar kalacak. Summer Series Upper Austria organizasyonunda 5 maça çıkacak olan Sarı Kırmızılıların maç takvimi ise şu şekilde. 11 Temmuz Perşembe 20.30. Lask Galatasaray, Raiffeisen Arena. 15 Temmuz Pazartesi 20.30. Galatasaray Fortuna Düsseldorf, Raiffeisen Arena. 18 Temmuz Perşembe 20.30. Galatasaray Tianjin, Raiffeisen Arena. 24 Temmuz Çarşamba 20.30. Galatasaray Lecce, Raiffeisen Arena.
27 Temmuz
Cumartesi 20.30. Galatasaray Parma, Raiffeisen Arena.